Merhabalar. Bugün sizlere Spasa Karavan'ın üretmiş olduğu çok özel 4x4 bir araçtan bahsedeceğim. Dilerseniz buyurun gelin beraber inceleyelim. Aracımız 2017 model 4x4 Mercedes Sprinter. Bu aracımızda şıklığı ve sadeliği buluşturmak için özellikle kahverengi ve krem tonlarında laminatlar kullanıp meşe ağacı ile birlikte süsledik. Ar-Ge çalışmaları sonucu geliştirmiş olduğumuz Spasa Karavan kontrol panelinden bahsetmek istiyorum. Ek olarak araçtaki ısıtma sisteminden bahsetmek istiyorum. Kullanmış olduğumuz dizel Truma kombi sayesinde ortamı ve suyu aynı anda ısıtabiliyoruz. Kullanmış olduğumuz toplamda 2 adet 400 amperden oluşan lityum iyon akülerimiz sayesinde araçta bulunan Truma Aventa klimayı çalıştırabiliyoruz. Hem de dışarıdan elektrik almadan. Süregelen yıllar boyu kendini kanıtlamış firmalarla çalıştığımız için bu araçta Dometic ocak ve lavabo kullandık. Aynı zamanda Dometic fırınımız var. Thetford'un 138 litrelik 12 voltla çalışan kompresörü burada kullanıldı. Şimdi de sizleri aracın detay görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.